Merhaba arkadaşlar. Bu ürün tanıtım olayını sevdim ben. Sık sık görmeye başlayacaksınız beni. Bir süredir e, ürünü stoklarımıza gelmişti ama satışa sunmamıştık. E, diyelim şöyle bir kamışımız var. Bu dört parçalı Queen Free Walker. Bunun bir koruma çantası yok. Yani bu şekilde bir paddingle geliyor. Bunu diyelim bir tatile gideceksiniz, bavula koyacaksınız ya da çantası olmadığı için nasıl korurum diye düşünüyorsunuz. Şöyle bir ürün geldi bize. Şöyle. Ee, bu ürün altmış dört santim uzunluğunda kapaklı bir koruma çantası şu şekilde. Bunu bunun içerisine koyup şu şekilde şöyle yerleştirelim. Bir de şöyle sapı var. Bu şekilde omzunuza takarak, motorunuza koyarak, arabanıza koyarak korumanız mümkün. Bunun ne özelliği var? Bu çanta altmış iki buçuk santim olmasına rağmen arkadaşlar uzatılması durumunda yüz dört santimetreye kadar uzuyor. Örneğin e, bu elimde gördüğünüz çantanın içerisinde şöyle ne varmış? Speedfly e, iki on gram atarlı yüz doksan sekiz santimlik, yani iki metrenin iki metre ve hemen altındaki kamışları e, muhafaza edebilecek şekilde uzunluğa sahip. Başka ne varmış burada? Bir tane Illusion Slash varmış yüz seksen santimlik. üç dört tane kamışı çok rahatlıkla koyabileceğiniz uzatılabilir hale geliyor. üç rengi var bu arada. Bordo, lacivert şöyle ve siyah. Şu şekilde, bakın gösterebilecek miyim bir arada? Şu şekilde. Bordo, sağ, lacivert ve siyah. Bunu uzatmak istiyorsunuz. Şurada bir tane sap var. Bu hafif bollayıp şöyle uzattığımızda buradaki kayışı istediğiniz boyutta, ben maksimuma getireceğim. Çektiğinizde şu şekilde bakın uzamaya başladı. Ve bir noktada bu kayış bu taşıma çantasını sabitliyor. Bunun geri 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 getirilmek istendiğinde şu şekilde şurada stopperları var, durdurma stepleri var, adımları var. Şu şekilde uzatıp uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Çok çok kalın bir plastik değil ama yeterince güçlü bir plastik. Yandan bakın şöyle sıkarsam şey oluyor. Ee, sıkarsam bu şekilde hareket ettirebiliyorum ama kesinlikle hani esnetmek vesaire ağırlık koymayacaksınız. Ve bunu sap olarak da kullanabiliyorsunuz tabii şu şekilde. Bence çok e, güzel bir ürün, pratik bir ürün. Söylediğim gibi üç renkte geliyor. Şöyle lacivert, bordo, bordo ve siyah. Özellikle çok parçalı kamışlar, kısa kamışlar için çok uzun olmayan bir bazuka arıyorsanız, bakın çantanın içinden çıktı. Tavsiye ederim. Pahalı bir ürün değil. Ne kadar diyeceksiniz? Herhalde on iki dolar falan. Evet, on iki on üç dolar. Hadi on beş dolar diyelim. Tam fiyatlamasına bakmadım. Ama bu ihtiyaçtır. Özellikle kamış, pratik kamış bazukası arayan, zarif kamış bazukası arayan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bir tek soru şu olabilir. Ee, uzattık. İçinde malzeme yokken çok rahatlıkla kısalıyor. Kamış varken geri gider mi? Diklemesine durduğu için kamış. Yukarıdan büyük bir baskı yapmazsanız geri gitmesi mümkün değil. Ama yüzde yüz garanti olsun istiyorsunuz. Ben işte iki metrelik bir kamış koyacağım diyorsunuz. Hani yarı yarıya bir metre gibi oluyor. yüz dört santimin uzunluğu. Şuraya bir tane bant atarsanız zarif şuraya. Bu ileri geri kaymaz. Böyle bir ürün. Tavsiye ediyorum. Edinin derim. Stoklar tükenmeden hepinize rastgele.